Şeyhülislam İbn Teymiye rahimehullah Minhacü Sünnesinde diyor ki işte diyor bütün sevaplar, ecirler Resulullah'ın getirmiş olduğundadır. İnsan ne yaparsa ecir alır. Resulullah'ın getirmiş olduğuna sarılırsan ecir alırsın. Kafandan bir şey uydurarak ecir alabilir misin? Uyduramazsın. Resulullah'ın getirdiğine sarılırsan ne yaparsın? Ecir alırsın. Ve nusratu limen nasarahu. Nusret Resulüne yardım edenle beraberdir. Zafer Resulullah'a yardım edenlerle beraberdir. Ve saadetu limen ittebe'ahu. Dünya ve ahiret saadeti ona ittiba edendedir. Nefsine değil Resulullah'a ittiba edendedir. Ve salavatullahi ve melaiketihi alel mu'minine bihi. Allah ve meleklerinin salavatı alel mu'minine bihi. Resul Muhammed'e iman edenlere vel muallimine linnâsi dinehu ve insanlara Resulullah'ın getirmiş olduğu dini öğretenlere olsun. Vel hakku yeduru ma'ahu haythu ma dar. Hak mutlak anlamda Resulullah'la beraberdir.